İntegral Forex T V kanalından herkese merhabalar. Bugün endeks tabii ki olmazsa olmazımız, yine endeksi konuşacağız. Ee, diğer taraftan Fitch Ratings bir panel düzenledi. Bunun üzerine de minik bir sohbetimiz olacak. Ee, son olarak da küresel tarafa değineceğiz. Fed'e bakacağız. Bununla beraber e, pariteye, Euro dolar paritesine bakacağız. Orada da hareketlilikler var ve e, son olarak da yine Eurobond tarafını da tabii ki ekonomist Serdar Pazı'yla hepsine tek tek değinip konuşacağız. Ve hemen sevgili Serdar'a dönmek istiyorum. Serdar merhaba, hoş geldin.
Merhabalar Deniz, hoş bulduk. Tüm İntegral Forex T V izleyenlerine güzel bir gün, güzel bir yayın olmasını diliyorum.
Evet, İnşallah öyle diyelim. Ee, şimdi e, Serdar, istersen bir borsayla başlayalım.
Tabii.
Bankaların katkısını izliyoruz. Tabii bununla beraber havacılık tarafında katkısı var e, borsalarda. Onu görüyoruz evet ama e, bugün de saatler sonrasında P P K e, faiz kararını karşılıyor olacağız. Bankalarda da olumlu bir hava vardı. E, kararla birlikte e, bankalarda bir düzeltme gelir mi veya sen ne beklersin e, P P K ile ilgili, endeksle ilgili yansımaları nasıl olur, nasıl yorumlarsın?
Şimdi burada tabii birkaç bunu boyutta değerlendirmek mümkün. Şimdi ilki Merkez Bankası'nın son yaptığı iletişimde hani biz artık para politikasında bir noktaya geldik söylemi sonrası bir beş yüz baz puan arttırım. Demek ki bu beş yüz baz puan arttırımı gerekli bulan, önceki söylemlerinden farklı gördükleri bir durum söz konusu oldu ve sadece beş yüz baz puan arttırım yapmadılar. Yapısal değişiklikle beraber repo tarafında gecelik faizleri çok fazla bir yeni karar almadan birkaç puan daha yukarı getirebilecek şekilde bir düzenlemeye gittiler. İşte geç likidite penceresine giderse aslında biraz daha fazla bir yukarıda fonlama faizinin oluşması mümkün. Şimdi bunlar yeterli oldu mu? Şimdi dolar kuruna, dolar tarafında, döviz piyasasına bakıldığı zaman hani çok anlamlı bir faiz arttırımından öncekine göre bir fark ben göremiyorum. Diğer taraftan hani Merkez Bankası'nın kur çok geri gelmesin, geri geldikçe ben alayım, rezerv toparlayayım, rezervimi arttırayım, rezerv durumumu biraz daha iyi noktaya getireyim e, bakıldığı zaman bir çabası var. Ama bu noktada tabii döviz alıyor, piyasaya T L veriyor. E, T L likidite piyasada arttığı zaman onun enflasyonist baskı yaratmaması para arzındaki artışın çok zor. O yüzden açmazlar var ve maliye politikası tarafında bir takım atılması beklenen, planlanan adımlar gelecek hafta oldu. Ama yani özellikle işte bu hani eskinin yap işlet devret tarzı, hani işte hasta garantili, köprü geçiş garantili, işte yolcu garantili havalimanları falan, bunlara yapılan dolar bazında enflasyonla her sene artan ödemelerden bir hani kaçış söz konusu değil. E, kamuda e, bütçe bakıldığı zaman Kasım Aralık'ta e, onaylandı, Ocak'ta devreye alındı. Yani bütçelerin bir kesintiye uğraması vesaire söz konusu değil. Yani o yüzden ben hani mali politikalar tarafında yapılabileceklerin çok sınırlı olduğunu, o yüzden gerçekten enflasyon hedefinde eğer samimilerse burada bir faiz arttırımının daha gelmesi gerektiğini, Faiz arttırımı gelmiyorsa da hani ben enflasyon hedefini o zaman artık biraz ikinci plana koyuyorum gibi. Çünkü hani büyümede de öyle bir yavaşlama, iç talepte bir sönümlenme yok. Yani o olmadan da fiyatlar kendi kendine nasıl aşağı gelecek? Yani fiyatların aşağı gelmesinden kastım yüzde otuz altı yıl sonu hedefi.
Tabii.
İşte gelecek sene yüzde on beş yirmi aralığında bir inanılmaz enflasyonda düşük bir seviye bekleniyor. İşte bunlara doğru gelmesi mümkün değil. E tamam, baz etkisi dolayısıyla herkesin dediği Temmuz Ağustos'ta dokuzar puan silinince, onun yerine bir iki puan girince tamam bir on beş yirmi puan aşağı gelecek enflasyon. İşte yetmişlerden ellilere falan belki kırklara doğru gelecek ama daha ötesi nasıl olacak? Onu çağrıştıracak şu an hiçbir şey yok. O yüzden bir adım daha gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, eğer tabii gelirse bu para politikasını daha da sıkılaştıracağından bir hani endeks tarafında, riskli varlıklar tarafında bir böyle zayıflama yaratabilir ama diğer taraftan da enflasyon beklentisinin tam olarak arkasında durulduğu ve mevcut politikaların kararlılıkla devam ettiği anlamına geleceğinden bu iki, iki etki birbirini dengeler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani endeks tarafına bakacak olursak tabii senin dile getirdiğin gibi bankaların katkısı, holdinglerin katkısı, büyük bankaların benzer şekilde yukarı yönde hareketiyle yeniden bir tarihi zirvelere T L nominal bazda dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz tarihi zirvemiz bir oralara geldik. Hani belki bir miktar bu yakalanan momentumla hani geçilip on bin on bin iki yüz elli aralığına doğru hani Fibo düzeltme seviyelerini, e, alınan impulse line'ları filan hani teknik analizi biraz işin içine koyarak potansiyel nereye gidebilir diye bakıyorum. Ama hani ben anlamlı olarak dokuz bin dört yüz elli bir önceki zirvemiz ve dokuz bin sekiz yüz elli kabaca son zirvemiz arasında e, kalınma ihtimali daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bankalar tamam güzel, işte ikinci, üçüncü çeyrek havacılık şirketleri açısından e, başta Türk Hava Yolları hani iyi geçecek, işte şirket finansalları geliyor ama enflasyon muhasebesi kaynaklı kafa karışıklığı devam ediyor diğer noktada. Yani e, bilançosunu döviz olarak açıklayan, yani ana para birimi döviz olarak değerli bakılan işte ne bileyim Tekfen e, gibi, Enka gibi aklıma geliyor e, şirketleri bir tarafa koyuyorum. Onlarla zaten e, bu kafa karışıklığı yok. Normal her zaman olduğu gibi araştırma birimleri e, şirket finansallarına dair yorumlarını, beklentilerini paylaşıyorlar ve hedef fiyat revizyonları yapıyorlar ama e, enflasyon muhasebesini ciddi şekilde etki altına mesela G Y O tarafında ne kadar bir kafa karışıklığı yaşandığını gördük. Yani inanılmaz bir değer artış bekleniyordu. O kadar olmadı. E, kar artış rakamları hiç tatminkar değildi. Burada vergi avantajı ortadan kalkarsa bir topyekün satış gelir mi?
Tabii.
Konut rakamları falan da e, biraz bunu belki destekliyor. O yüzden e, yani endeksi topyekün bir yerden bir yere götürecek. Ben hamlenin nispeten olma ihtimali daha sınırlı bulurum. Ama bankalar, holdingler e, bir miktar daha iyi performans sergileyebilir. İşte havacılık buna destek olabilir ama endeksi topyekün, yani bunun geri kalan tarafı da düşünmek gerekiyor. Sanayi tarafında hani anlamlı bir yabancı girişi olmadan, hani bizim işte Ereğli'miz, Tüpraş'ımız, e, ne bileyim işte Kardemir'imiz, yani o taraflardaki de bir blok alıcı gelmeden e, sadece yerli yatırımcının kendi talebiyle e, hareketlenmesi zor. Onlar olmadan da artık tabii endeksteki bankaların ağırlığı eskiden yüzde otuz, yüzde kırklardaydı. Şimdi yüzde on, yüzde yirmi bandında bir yerlerde gidip geliyor. Yani o yüzden hani bankacılık tek başına endeksi bir yerden bir yere götürebilecek kuvvete sahip değil ama görece daha iyi fiyatlara gelebilir diye hem M S C I e, gelişen piyasalar endeksine hem dünyadaki bankacılık endeksine bakarak e, bu yorumu yapmak makul.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Bir de e, şuraya da değineceğim. E, küresel tarafa geçmeden öncesinde e, Fitch tarafına değinmek istiyorum.
Evet.
E, maliye politikası ile ilgili Fitch'ten bir eleştiri geldi. E, sıkılık görmediğini ifade etti.
Evet.
Ne dersin? Nasıl yorumlarsın e, Fitch'in düzenlediği paneli?
Dün şimdi Fitch'in düzenlediği paneli hani birebir canlı takip etme fırsatım oldu. İşte beş değişik analist, işte bir İspanyol, bir Türk, bir İngiliz, işte biri Frankfurt ofisinden filan gibi böyle fıkra girişi gibi oldu.
Hı hı.
Farklı yerlerden insanlar Türkiye ekonomisine ve bankacılık sistemine ilişkin e, görüşlerini, Fitch'in bakış açısını anlatmaya, paylaşmaya çalıştı. Şimdi orada dikkatimi çeken şey şu.
Hı hı.
Yani tabii bir not arttırımı geldi. Görünüm pozitifte. Yani bu bir altı ay içerisinde filan bir not arttırımı daha gelme ihtimali. Ama çok kısa sürede bir not arttırımı gelecekmiş gibi ben izlenim edinmedim. Yani mevcut politikalar aynı kararlılıkla devam ettirilirse ki buna dediğim gibi yani para maliye politikasının mevcut enflasyon tahminiyle uyumlu gelmesi, yani deminki konuşmaları da ben katıyorum. Oradan aldığım izlenimle aslında biraz da öyle konuştum.
Hı hı.
Dolayısıyla yıl sonuna doğru ben ancak yani bir not arttırımı daha gündeme gelebilir gibi. Yani notun indiği hızda notun artma ihtimali nispeten daha zor gibi. Bankacılık sistemine ilişkin işte takipteki alacaklara vurguda bulundular. Merkez Bankası ile yapılan swap işlemlerinin, F X swap işlemlerinin çok büyük bir yekün tuttuğuna işaret ettiler. Yakın zamanda gelen ki işte Şişecam'dan, Ziraat Bankası'ndan da bu hafta içerisinde de geldi. Eurobond ihraçlarını takip ettiklerini ama bir dışarıda sudden stop, yani Amerikan tahvil faizlerinin çok sert yukarı gitmesi, işte uluslararası jeopolitik tansiyon artması vesaireyle beraber bir finansal koşullarda yaşanabilecek bozulmanın halen daha Türkiye için bir risk oluşturduğunu ki bu kredi derecelendirme kuruluşlarının hemen hemen hepsinin her toplantıda neredeyse Türkiye'ye ilişkin dile getirdiği endişelerden bir tanesidir.
Hı hı.
Burada yeni bir şey olduğunu düşünmüyorum ama maliye politikası tarafında bir şey görmediklerini, maliye politikası tarafında bir adım atılmadan da hedefe varılmasına, başarıya ulaşılmasına zor olduğuna dair yorumlarda bulundular. Büyüme bir miktar yavaşlayabilir dediler bu alınan önlemler çerçevesinde. Genel olarak dediğim gibi yani bankacılığa ilişkin görece olumlu ama yani mevcut atılan adımları da desteklediklerini ama daha gidilmesi gereken çok uzun bir yol olduğu ve maliye politikalarda bir adım gelmeden de yani topyekün bir başarının nispeten düşük ihtimal olduğunu dile getirdiler diyebilirim. Aldığım izlenimler bu şekilde.
Ha, çok teşekkür ediyorum Serdar. Ee, güzel oldu. Ee, çok sağ ol. Ee, Fed tarafına geçelim. Küresel tarafa geçelim buradan da istersen. Şimdi önümüzdeki hafta Fed'in de faiz kararını alacağız.
Evet.
Ki e, Fed'in referans aldığı P C E rakamlarını da yarın alıyor olacağız. Ee, şimdi son verilere baktığımızda beklenti üstü gerçekliği. Önceki günde yine aldığımız hizmet ve imalat P M I verileri de beklentilerin altında kaldı. Ki e, haftaya Fed de var. Sen ne beklersin Fed'le ilgili yorumun nasıl olur?
Fed'in tabii tam bir Mayıs, hani tüm dünyada neredeyse piyasalar kapalıyken o akşamında karar alıyor olması böyle bir piyasaların karara hani uyum sağlamasını vesaire bir geciktirmesi üzerinden de bir toplam etkisini arttırıyor olabilir.
Hı hı.
Onu not etmiş olayım. Ee, diğer taraftan sen dile getirdin, işte P M I verileri dört ayın en düşüğünde geldi. Bu Amerikan tahvil faizlerinin zaten e, yüklü gelen hazine ihalelerine, talebe rağmen yukarı gidiyor olması, on yıllıkların dört altmış beşe dört yetmişe gelmesi de zaten başlı başına bir gösterge.
Hı hı.
E, Fed'den başka Kaşkari olmak üzere yetkililerden gelen, yani biz öyle faiz indirimi çok kısa sürede başlamaz. Biz işte tam kafamız net olmalı. Enflasyonun artık kalıcı olarak yüzde ikiye doğru gerilediğine dair açıklamalarının giderek daha fazla taraf bulduğunu, hatta Başkan Powell'ın da iyiden iyiye bu kampa doğru kendini, e, görüşlerini, açıklamalarını yaklaştırdığını görüyoruz. Dolayısıyla bu ortamda e, Fed'in hani yakın zamanda bizden faiz indirimi beklemeyin minvalinde bir açıklama yapmasını, zaten bunun fiyatlaması da işte iki yıllıkların yüzde beşlere gelmesi, on yıllıkların dört altmış beş dört yetmişlere gelmesi ki Amerika'da bakıldığında işte, işte şirket finansallarıyla bu düşüş durur mu filan diye bir beklenti vardı ama büyük finansal, büyük şirketlerin, büyük teknoloji şirketlerin açıkladığı finansallarda çok fazla e, maalesef hani o coşkunun devamı, işte S and P'de beş binin altından başlayan hareketin yeniden bir tarihi zirvelere doğru götürmesinin önünde bir engel teşkil etti. Yani tepki hareketi orada kısa soluklu kaldı ve hız kesti. E, tabii şimdi risk iştahının toparlanması, yani hepsi bir arada fiyatlanıyor. Şimdi İran-İsrail arasında e, bir noç daha gerilimin artmaması e, bakıldığında altın, petrol fiyatlarını aşağı çekti.
Hı hı.
İşte biraz euroya, sterline yaradı. Burada e, para birimleri bir miktar da olsa değer kazandı. Ama mesela işte Japon yeni, yani orada da yarın faiz kararını alacağız Japon Merkez Bankası'ndan. Hani Amerika doları karşısında son otuz dört yılın en düşük seviyelerinde. O yüzden hani doların böyle tahtının biraz daha sağlamlaştığı, Amerikan tahvil faizlerinin çok iyi bir alternatif olduğu bu ortamlarda e, nispeten T L varlıkları da gelişen piyasalara yönelimin e, zor ihtimal olduğu, Fed'in de biraz daha e, ketum davrandığı, faiz indirimlerine çok kolay yaklaşmayacağı, Avrupa'nın, İngiltere'nin çok daha erken faiz indirimine gideceği ve bunun da doları ister istemez destekleyeceği bir dönem olur, yaşanır diye düşünüyorum.
O halde buradan şöyle bağlayalım. Pariteye ba- bağlayalım istersen Serdar.
Euro dolar paritesinde ki, e, hani beklenti al-, altı gelen, e, P M I verileri ki buna karşında Avrupa'da yine P M I verilerinin toparla-, toparlanma sinyali vermesiyle beraber paritenin desteklediğini izliyoruz, iste-, desteklediğini izledik.
Evet. Doğru.
Şimdi asıl konu faiz indirimi aslında baktığımızda ki Avrupa daha yakın faiz indirimine, e, piyasalar neredeyse yüzde seksen Haziran gibi indirime başlar diye fiyatlıyor.
Evet.
Amerika tarafı da baktığımızda işte Eylül gibi fiyatlıyor.
Doğru.
E, tüm bunlarla beraber paritenin seyri nasıl olur, nasıl yorumlarsın?
bir sıfır altıda bir <clears throat> ara destek bulmuş gibi Euro dolar paritesi.
Hı hı.
Ama bu tabii dediğim gibi faiz farklarındaki beklentiden ziyade jeopolitik tansiyonun daha artmaması kaynaklı. Yani altında nasıl iki bin dört yüzlerden iki bin üç yüzlere bir geri çekilme, işte Brent doksanlardan seksen altılara doğru bir geri çekilme, onun yansıması olarak ben görüyorum. Yoksa hani Euro'yu bu kadar ön plana çıkartacak dolar karşısında, e tamam orada P M I işte düşük geldi, burada beklentinin üstü geldi ama yani en sonunda sayfanın dibine baktığım zaman hani hangi ülke, hangi blok daha çok büyüyecek? Amerika. Faiz hangi tarafta daha yüksek? Amerika. Hangi tarafın iç hane halkı daha fazla tüketiyor? Amerika. Hangi taraf enerjide dışa bağımlı değil? Amerika. Hangi tarafın işte görüşlerini vesaire arkasında destekleyecek bir askeri gücü var? Amerika. Yani o yüzden hani Avrupa'nın burada ön plana çıktığı işte bir tek hani enflasyon işte daha bizde yüzde ikiye yakın, işte P M I'lar da o kadar kötü değil.
Evet.
Galiba resesyondan da bu sene sonu çıkacağız filan gibi hani eh ve şer kötünün iyisi diyebileceğimiz senaryolar.
Hı hı.
Yoksa Avrupa'nın bakıldığında Haziran'da faiz indirimine gitmeye başlaması, İngiltere'nin Ağustos'ta faiz indirimine gitmeye başlaması, işte Japonya'nın bir doğrusu faiz arttırım döngüsüne girememesi, belki yarın bir şey yaparlar ama bu yıl sonuna kadar mesela yirmi beş baz puan bir tek Japonya'dan faiz arttırımı bekleniyor. Amerika'dan da hani Eylül'de ilk indirim şu an ana senaryo ama ikinci indirim ancak Ocak'ta gelir. Yani bu sene bile gelmez gibi bir fiyatlama var. Yani son e, Fed'in e, fiyatlamasına ya da piyasanın Fed'i e, nasıl gördüğünü fiyatladığı vadeli tarafa bakıldığı zaman e, görünüm böyle.
Evet.
E, bu zaten dolar lehine olan farkın daha da açılması anlamına geliyor. O yüzden bence Euro dolarda yukarı yönlü hareketler satış fırsatı olmaya, üretmeye devam edecektir. Yani bir sıfır yediden üzerine tutunursa bir sıfır sekiz, bir sıfır sekiz ellilere doğru bir spike denemesi olabilir. İşte bugün Amerikan büyümesi beklenti altı gelir. İşte yarın e, P C E çekirdek Fed'in takip ettiği e, popüler enflasyon göstergesi, kendi en çok beğendiği, yakından izlediği gösterge yüzde ikiye biraz daha yakınsar filan.
Hı hı.
Yani onlarla beraber yaşanabilecek spike'lar, hafif yukarı hareketler Euro'dan dolara geçmek ya da dolar lehine, Euro aleyhine pozisyon açmak için fırsat olur. Çünkü hani bir sıfır dört elli, bir sıfır beşlere doğru bir geri çekilme, demin bahsettiğim faktörler dahilinde orta uzun vadeli bu yılın bence ana senaryosu. Bunu değiştirecek bir şey henüz yaşanmadı. Böyle çok ufak işte Avrupa'da P M I'de aman fena değil, Amerika'da da dört ayın en düşüğü filan gibi zorlama biraz böyle esnetilen bir bakış açısıyla çok majör hareketler kur tarafında görmeyiz. Dolar endeksi yükselişine devam eder diye düşünüyorum.
Peki, o zaman şöyle bağlayayım. Ee, şuraya gelelim yani. Portföylerde yatırımcılar gözüyle e, soracağım. Ee, Eurobond ağırlığı ne kadar olmalı ya da olmalı mı e, portföylerinde? Eurobond tarafı ile ilgili ne dersin?
Eurobond tarafı tabii ki bakıldığında yerli yatırımcının yani döviz cinsi birikimlerine gidebileceği birkaç mecradan biri. Yani Eurobond'a gitmezse işte altına gidecek, yoksa işte S and P beş yüz ya da işte Amerikan işte teknoloji şirketlerine ya da farklı tematik fonlara, yani dolar cinsi bazı yatırımlar ya da işte emtia tarafında finansal piyasalarla haşır neşirliği çerçevesinde yapabileceği yatırımlar. Şimdi bunların arasında tabii Eurobond biraz daha yani oranın sabit getirisi. Yani en azından yatırdığım para belli, işte kupon şu kadar tarihte bu kadar ödeme alacağım, işte ana param burada geri yatacak.
Hı hı.
E dolar zaten içeride de yukarı gidiyor. Dolayısıyla hani nispeten kayıp riski düşük olarak, ama zaten herkes böyle düşündüğü için faizler çok inanılmaz yerlere geldi. Yani inanılmaz yerlere geldi derken Amerika'daki tahvil faizleri yukarı gelirken, yani yüzde ikilerden üçlerden işte dört buçuklara beşlere doğru gelirken e bizim Eurobond'umuzun getirisi de tabii C D S'in düşüşünün de bunda katkısı var. Yani C D S'de altı yüz yedi yüzlerden üç yüzlere geldi. Şimdi yüzde altılara yedilere geriledi. Yani şimdi daha iyi bir getiri, yani yüzde sekizler dokuzlar diyorsan ya çok uzun vadeye geçeceksin. Yani bizim yatırımcının çok fazla sevmeyeceği yirmi yıl ötesi, yirmi beş yıl, otuz yıl falan oralara gitmen lazım. E, ya da işte bankaların falan çıkardığı sermaye benzeri, yani eşik altı aynı kredi notuna sahip olmayan bankanın kendisiyle e, o da daha yüksek volatiliteye sahip olabilecek mecraya gideceksin. E şimdi bu ikisi de çok yerli yatırımcının sevdiği bir durum değil. E, nispeten hani kafasını rahat edebileceği tarafta da getiri çok fazla yok.
Hı hı.
Yani dört yetmiş Amerikan tahvil faizinin olduğu yerde altı buçuklar yediler. Hani aradaki C D S farkı bile değil. O yüzden hani Eurobond tarafında hani mevcut yatırımlar tabii korunur. Yani aman mevcut yatırımı da e, satın, dolara geçin, yüzde üç dört D T H faizi alın, alın filan demiyorum. Ama şuradan gidip hani sıfırdan Eurobond alayım, Eurobond içeren fon alayım, e, nispeten bana çok mantıklı gelmiyor. En azından aradaki Amerikan tahvil faizi artı C D S'i üç yüzü yani yüzde üçü koyduğum zaman yüzde sekizler falan civarı bir yere geldiği zaman daha cazip olur. Onun haricinde yani mevcut pozisyon korunur ama yeni alım çok fazla e, önermem bu seviyelerde.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Serdar, ağzına sağlık. Çok faydalı oldu yine, e, her yayında olduğu gibi. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşelim diyelim o halde.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Tüm İntegral Forex T V izleyenlerine mutlu, keyifli bir hafta sonu diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.